Herkese merhaba, ben Seher. Em, Sonunda ben de bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Daha doğrusu denemek istiyorum. Çünkü bir senedir fazla aklımda, em, açarsam yapabilir miyim, videolar atarsam beğenilir mi, beğenilmez mi? Em, Bunun için daha açmadan bile kendimi stres ediyordum ama em, artık denemek istiyorum. Daha doğrusu görmek istiyorum. Başaracak mıyım, başaramayacak mıyım, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Denemek istiyorum. Em, Zaten bu da çok kolay da bir iş değil. Devamlılık isteyen, süreklilik isteyen. Sürekli video çekebilecek miyim? Yeteri kadar ilginç şeyler üretebilecek miyim bilmiyorum. Ama kendime inanıyorum, bunu başarabileceğime inanıyorum. O yüzden de bugün ilk videomu çekiyorum. Ay, çok heyecanlı. Evet, çok mutluyum şu an bunu yaptığım için. Şu an bile hani daha atmamış ol-, atmadığım halde çok iyi yerlere geleceğiz beraber ve siz de buna şahit olacaksınız. Bunu düşünmek bile, hayal etmek bile gerçekten beni çok mutlu ediyor. Kanalımda neler olacak? Ben sporla ilgileniyorum. Sporu çok seviyorum. Sağlıklı beslenmeyi seviyorum. Sağlıksız şeyleri de çok seviyorum. Ve ya konuşurken nefes nefese kalıyorum. İnanamıyorum. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Çok aşırı heyecandan galiba. Bu böyle bir on dakika, on beş dakika falan sürecek. Sonra normal halime döneceğim. Merak etmeyin. Ne diyordum? Ee, sağlıksız beslenmeyi de çok seviyorum. Sağlıksız şeyleri ve bunları nasıl dengeliyorum? Böyle videolar ım, atmayı planlıyorum. Yemek e, tarifleri deneyip sizlere de e, sevdiğim, denediğim şeyleri deneyip de beğendiğim şeyleri paylaşmak istiyorum sizlerle. Alışverişi çok seviyorum. İyi giyinmeyi, yani güzel giyinmeyi çok seviyorum. Yeni aldığım kıyafetleri de siz-, sizlerle denemek istiyorum. Bu bir makyaj kanalı değil. Ee, makyaj yapmayı zaten beceremiyorum. Ama yaptığımda da güzel yaptığıma inanıyorum. Belki onun üzerinde videolar görebilirsiniz. Ve yeni şeyler denemeyi çok seviyorum. Mesela geçen sene bu pandemiden önce Krav Maga'ya başlamıştım. Ee, eğer bu süreçte um, Krav Maga'ya başlamıştım. Ve eğer pandemi biterse işte bu birkaç ay içinde Londra, e, Londra'da karantina kalkacağı söyleniyor. Eğer biterse tekrar Krav Maga'ya başlamak istiyorum ve onu da sizlerle paylaşabilirim. Yani yeni şeyler denemeyi ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Yeni hobiler edinmeyi. Mesela Geçen hafta şeye başladım. Makrame. Makrame mi deniliyor? Bak nasıl deniliyor bilmiyorum ama hani örgü işi, ne bileyim örgülerle, iplerle ev dekorasyonları yapıyorlar. Onları denemeye başladım ve başka dekorasyon, kendimiz kendimizin evde yapabileceği dekorasyonları <sighs> konuşamıyorum. <laughs> Bu arada ben konuşamıyorum. Yani şöyle bir şey var. Üç dil biliyorum ve benim için bazen zor oluyor Türkçe konuşmak ve Almanca da konuşmak veya İngilizce de konuşmak, bazen sadece cümlenin sonunu getiremiyorum. Bunu sadece belirtmek istedim. Devam edebiliriz. Ne diyordum? Yeni şeyler denemeyi seviyorum. Krav Maga olsun. İnşallah açılır tekrar her yerde. Krav Maga'ya geri dönebilirim. Gerçekten çok zevk aldığım, eğlendiğim şey. Spor. Spor değil aslında, martial art, yani kendini savunma tekniği. Ve yeni dil öğrenmeyi seviyorum. İki gün önce bir tane film izledim. İsmini şu an bilmiyorum ama Hawaii'de geçiyor olay. Ve Hawaii'de konuşulan dil, Hawaiian dilin neredeyse ölmek üzere olduğunu öğrendim. Bir ara hatta adada yaşayanların bunu konuşması tamamen yasaklanmış falan filan. Bunu ayrı bir konuda, ayrı bir videoda konuşamıyorum. Bunu ayrı bir videoda şey yapabilirim, anlatabilirim size. Ve nasıl konuşuluyor, zor mu, kolay mı? Bunun gidişatını da sizlerle paylaşırım. Çünkü çok eğlenceli. Yani ben dil öğrenmeyi sevdiğim için bana çok eğlenceli geliyor. Çok da güzel bir dil. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Siz de şey yapabilirsiniz. Hani yorumlara da yazabilirsiniz. Ne görmek istiyorsunuz? İsterseniz Londra'yı da ım, görebilirsiniz. Londra'da sevdiğim yerleri size gösterebilirim. Tabii pandemi bittikten sonra. Şu an çünkü spor yapmak hariç dışarı çıkmak yasak. Aslında spor yapıyorum ve dışarı çıkıp videoda her şeyi çekebilirim. Bu bence sorun olmaz. <sighs> Öyle yani yorumlarda belirtin. Görmek istediğiniz, yapmayı, yapmamı, denememi istediğiniz şeyleri söyleyin. Bunları seve seve yaparım. Şu an evdeyim. Akşam yemeği hazırlayacağım. Belki akşam yemeğinde ne yapıyorum veya nasıl yapıyorum. Çünkü yeni bir tarif bulmuştum. Yeni tarifi deneyebilirim ve bu tarifi yap- yaparken, denerken de video çekebilirim ve beğendim beğenmedim mi diye e, sizinle paylaşabilirim. Bu ilk video benim için hep şeydi. Ne desem, ne anlatsam, ne yapabilirim de dinlerler beni veya ne bileyim ne anlattım, ne anlatsam da ilgilerini çekebilirim diye böyle bir çok uzun düşünmüştüm ama şu an gerçekten bunu yaptığım için üstümden sanki bir yük kalkmış gibi hissediyorum. Öyle. O yüzden sonra görüşürüz diyeyim.
Geldim, bir yere gitmedim. Ee, ne yapacağımı buldum. Mutfağa geldim ve muzları gördüm. Ee, birkaç günden fazla burada böyle duruyorlar. Ve sizin de evinizde bunlara benzer muzlar varsa yapılacak en iyi şey kek. Muzlu, kakaolu kek. Hazırladığım malzemeleri size de göstereceğim. İlk önce üç tane muzumuzu alıyoruz. Ee, bunları bir kaseye koyup eziyoruz. Üstümü değiştirdim çünkü yemek yaparken sadece mutfağı değil, üstümü de batırıyorum, berbat bir hale getiriyorum. Çatalla eziyoruz. İki aydır aklıma şu fikir geliyor. Saçlarımı sıfıra vurmak veya sıfıra yakın vurmak. Erkek saçı gibi yapmak. Yakışacak mı? Yakışacağını düşünüyorum. Ama kuaförler kapalı olduğu için bunu evde kendim aslında kesmek istiyorum. Kendi saçımı kendim kesmek istiyorum ama herkes yakışmayacağını veya sonradan ağlayacağımı, üzüleceğimi falan düşündüğü için ve söylediği için bir türlü yapamıyorum. Yapsam aslında yapmak istiyorum hala içimde. Çünkü berbat bir haldeler saçlarım. Yani şu an e, belki kamerada çok iyi göz, yani iyi veya sağlıklı gözükebilirler ama e, yanıklar. Yani şuraya kadar yanık komple. Saçıma dokunuyorum ya sürekli, yine içine kekin içi saç dolacak. Her neyse, öyle bir fikir var aklımda. Onu belki yaparım, belki yapmam, bilmiyorum. Yani mesela şu an bugün modum çok iyi ve çok yüksek ve her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum. Saçımın da çok güzel olacağına ve bana çok yakışacağına inanıyorum. O yüzden yapabilirim. Hazırladım. Yani şöyle olacak. Bu kıvama gelince muzlarımız tamam demektir. İçine bir yumurta geliyor. Bunu güzelce çırpıyoruz. Bir şekilde ağır bir muz kokusu da gelmiyor. Muz seven, sevmeyenler varsa aranızda. Daha sonra şekeri koyuyoruz. Şeker yüz gram. İyice karıştırıyoruz. İçine esmer şeker de koyabilirsiniz. Ben hatta şey yapmıştım. elli gram esmer şeker ve elli gram beyaz şeker kullanmıştım ilk yaptığımda ama esmer şeker kalmadığı için evde bugün e, hepsini normal şekerle yapıyorum. E, ve daha sonra içine yetmiş beş gram margarin koyuyoruz. Erimiş margarin. Ben eritmedim, şimdi eritiyorum. Soğusun. E, hemen koymak istemiyorum. Belki içindeki yumurta pişebilir. Bilmiyorum pişer mi pişmez mi diye ama ne olur ne olmaz. Margarin soğuyana kadar içine e, bir tatlı kaşığı vanilya özü koyuyoruz.
Eğer yoksa şey de koyabilirsiniz. Normal vanilya tozu, vanilya şekeri koyabilirsiniz. Oo, şu anki kokusu o kadar güzel ki. Tereyağı değil, margarin de koyuyorum. Yine iyice karıştırıyoruz. Alıyorum. Normalde içine un geliyor. Ben un yeri...
Bu olmuş mu?
Bir saniye. Evet. Sence?
Olmuş.
Olmuş. Kardeşim Kemra'nın dedesi ve anneannesini çizmiş de çok güzel çizmiş. Kara kalem çizebiliyor. Onu gösterdi bana. Her neyse. yüz seksen beş gram. Evet, yüz seksen beş gram un geliyor içine. Ama ben un yerine yulaf unu kullanacağım. Bir yerden de sağlıklı olsun değil mi? Ee, tartıma koyuyorum. Sıfıra getiriyorum. Yulaf unum da My Protein'den, um, İngiliz bir markası sanırsam. Şöyle um, yüz seksen beşti. otuz, yetmiş beş, yüz yirmi bir, yüz elli sekiz, yüz doksan oldu. Hiç sorun değil. beş gramdan ne olacak hiçbir şey. Şimdi bunu da karıştırıyoruz. Karıştıralım, karıştıralım. İsterseniz şey da kullanabilirsiniz. Badem unu da kullanabilirsiniz. Ben yulaf ununu tercih ediyorum. Çünkü evde bir o var. Yulaf ununda şöyle bir şey var. Piştikten sonra sanki yanık bir koku geliyor. Ama bir gün bekledikten sonra kek, geçen yaptığım kek de yulaf unuylaydı. İlk çıkardığımda sanki yanmış gibi kokuyordu ve kötü kokuyordu. Ama yediğimde tabii o koku hala vardı ama şey, tadı çok güzeldi. Ve ertesi gün bek-, bir gün bekledim. Yani ertesi gün yediğimde koku tamamen gitmişti. Yani yumuşacık harika bir şeydi. Yarısını neredeyse ben yedim. Bu pek harika bir şey değil ama neyse. Evet, karıştırıyoruz. Kıvam alınca mükemmel kek yapmış oluyorsunuz. Bakın. Süper. Şimdi içine ım, çikolata parçacıkları koyuyorum. Şöyle atıyorum. Bu da seksen beş gram olacak. Ben de seksen beş gram olmadığı için ne kadar varsa hepsini atıyorum.
Ve en sevdiğim kısım, içine kakao koyuyoruz. Ben çikolatayı ve kakaolu şeyleri çok sevdiğim için çok mutlu oluyorum her kullandığımda. Ee, bunu tarifte yetmiş beş gram kakao yazıyor ama bana nedense çok geliyor yetmiş beş gram kakao. O yüzden otuz beş falan koyuyorum. Oha, bu nasıl kırıldı? Şaka mı bu? Ben bunu nasıl karıştıracağım? Bakar mısınız? Zaten sonuna gelmiştik. Yani birazcık daha şöyle karıştır idare edebilirim. Mikserin yok mu senin derseniz yok. Hayır. Almadım. beş senedir Londra'da yaşıyorum ama bir mikserim yok. Elle karıştırarak kendime işkence etmeyi daha çok seviyorum. Oo, demirleri batıyor. Tavsiyem, böyle çırpma teli alıyorsanız e, tahtadan almayın çünkü bir süre sonra kırılıyor. Bunu ben belki bir sene bile kullanmamışımdır. Şuna bakın, çürümüş resmen, iğrenç ya. Hayattaki şansın nasıl diye sorarsanız böyle işte. Şanssızım. Yeterince karıştı bu. Her şeyi koydum mu diye tarife tekrar bakacağım. Çünkü bazen unutabiliyorum. Muz, yağ, şeker, yumurta, vanilya. Aa, sodayı koymadım. Şey, soda mı deniliyordu buna?
Karbon.
Karbonat koymadım. Biraz da tuz. Şimdi ben karbonat da, e, karbonat da bir çay kaşığı. İyi ki bakmışım. Yoksa kabarmayan bir kekim olacaktı. Kameranın şarjı bittiği için um, powerbank'i getirdim de. En son ne dediğimi hiçbir şekilde hatırlamıyorum. O yüzden keki kalıba koyuyorum. Ee, böyle bir kek kalıbım var. Bunu yağlamak yerine içine yağlı kağıt koyuyorum. Çıkarması daha kolay oluyor. Hem ım, şey kirlenmemiş, batmamış oluyor. Üstüne biraz daha şey koyuyorum ben. Çikolata parçacıkları. Çünkü çikolata her şeydir. Evet, kekimiz hazır. Bunu şimdi fırına vereceğiz. Yaklaşık bir saat fırında kalıyor ama böyle bir elli, ellinci dakikada falan siz içine kürdanla kontrol edin. E, kürdan batırın pişmiş mi pişmemiş mi diye. Ama böyle tam, tam bir saat geçince pişmiş oluyor. Hemen gösteriyorum keki.
Şuna bakın, harika. Tamamen sağlıklı olmasını istiyorsanız içine ne koyabilirsiniz? İçine margarin yerine Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Benim yaptığım gibi ım, yulaf unu da kullanabilirsiniz veya e, neydi? Badem unu da kullanabilirsiniz. Çikolatayı koymayabilirsiniz. Ama tabii ki sağlıkları bu kadar lezzetli olmuyor. Daha az kal- kalorili oluyor. Evet, tamam. Ama bu kadar lezzetli olmuyor. Ben bunu fırına veriyorum. Piştikten sonra ım, kesip gösteririm size. Sonra zaten videoyu bitirmiş olacağız. O zaman bir saat sonra görüşürüz.